Volkswagen I D dört, elektrikli S U V dünyasında fark yaratan özellikleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Bu videoda hem aracın üstün özelliklerini inceleyeceğiz hem de sizler için aldığımız özel fiyat teklifini paylaşacağız. Volkswagen I D dört'ü merak edenler için gerçekten ilgi çekici bilgilerle dolu bir tanıtım olacak. Videonun sonuna kadar bizimle kalmayı unutmayın. Volkswagen I D dört, yenilikçi bir elektrikli S U V olarak tasarlandı. Aracın gücünden bahsedecek olursak, yüz elli kilowatt elektrik motoru üç yüz on Newton metre tork üretiyor. Bu güç size sessiz ve akıcı bir sürüş sağlarken doğa dostu yapısıyla da fark yaratıyor. Aracın menzili W L T P standartlarına göre tam beş yüz yirmi kilometreye ulaşıyor. Bu sayede şehir içi ve uzun yolculuklar için ideal bir seçenek sunuyor. Ayrıca hızlı şarj teknolojisiyle sadece otuz dakikada bataryayı yüzde seksen seviyesine kadar doldurabilirsiniz. Bu özellik uzun seyahatlerde zaman kaybını minimuma indiriyor. Aracın dış tasarımı hem modern hem de aerodinamik çizgileriyle dikkat çekiyor. Farlarında kullanılan Volkswagen'in özel I D Light aydınlatma teknolojisi hem estetik hem de fonksiyonel bir deneyim sunuyor. Bu sistem aracın çevresel durumu ve sürüş bilgilerini görsel olarak sürücüye iletiyor. Arka tarafta ise şık bir L E D stop grubu ve Volkswagen logosu tasarımın tamamlayıcı unsurları arasında yer alıyor. İç mekana geçtiğimizde geniş ve konforlu bir yaşam alanı bizleri karşılıyor. Orta konsolda yer alan büyük dokunmatik ekran, sürücü ve yolcular için kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor. Bu ekran üzerinden medya, navigasyon, iklimlendirme ve birçok, e, araç ayarını yönetebilirsiniz. Üstelik artırılmış gerçeklik destekli başüstü ekranı hız ve navigasyon bilgilerini doğrudan sürücünün görüş alanına yansıtıyor. Ergonomik koltukları hem uzun hem de kısa yolculuklarda üstün bir konfor sağlıyor. Ayrıca yüksek kaliteli malzemelerle üretilmiş olan bu koltuklar aracın premium havasını tamamlıyor. Bagaj kapasitesine gelecek olursak Volkswagen I D dört'ün bagaj hacmi beş yüz kırk üç litre. Ancak arka koltuklar yatırıldığında bu kapasite tam bin beş yüz yetmiş beş litreye kadar çıkıyor. Yani aile kullanımı ya da uzun seyahatler için oldukça geniş bir alan sunuyor. Bu özellikler i dört'ü hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için mükemmel bir seçenek haline getiriyor. Güvenlik teknolojileriyle de dikkat çeken Volkswagen I D dört, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve acil durum fren sistemi gibi özelliklerle donatılmış. Bu sayede sadece konforlu değil, aynı zamanda güvenli bir sürüş deneyimi de sunuyor. Ayrıca arka çapraz trafik uyarısı gibi ileri düzey sistemler yoğun trafikte bile sürüşü kolaylaştırıyor. Şimdi Volkswagen I D dört'ün fiyatına geçelim. Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla bu aracın liste fiyatı bir milyon sekiz yüz yetmiş dört bin T L. Ancak bayiden aldığımız özel indirimli fiyat tam bir milyon beş yüz seksen bin T L. Yani tam iki yüz doksan dört bin Türk liralık bir indirim var. Bu elektrikli araç sahibi olmak isteyenler için gerçekten büyük bir fırsat. Volkswagen I D dört, çevreye duyarlı, yenilikçi ve teknolojik bir S U V arayanlar için harika bir seçenek. Sizce bu fiyat ve özellikler I D dört'ü cazip kılıyor mu? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.